Herkese selam. İstanbul'a gidiyoruz. Hem de çok güzel bir şey için. Uzun yıllardan beri hayalini kurduğumuz gün geldi. Zeynep'i nişanlıyoruz. Güzel arkadaşım nişanı var. İstanbul'a daha önce gittiğimde vlog çekememiştim. O yüzden dedim ki bugün anlam ve önemine hitaben vlog çekiyorum. Şu an çok erken bir saat. Uykum var. Uçak geç kalkacak. Çok kötü oldu. Uçaktan indik. Valizimizi aldık. Metroya gidiyoruz. Arkadaşım karşılayacak. Sonra da ne yapacağız? Kahvaltı yapacağız. Çok açım. Öyle. Bakacağız sonrasında. Ve Ünalan'a geldik. Bu karşılayacak bizi. Sonunda geldim. Çok yoruldum. Saat 4'ten beri yoldayım. Varmaya çalışıyorum. Kahvaltı yapacağız. Öyle. Kağıthaneye geçeceğiz. Sonra da gelin hanımın yanına geçeceğiz. Hello. Hello. Evet, ne yaptığımızı anlatacaksın şimdi.
Evimize gidiyoruz.
<laughs> Kendini göstermek istemeyen izleyici.
Sonra. <laughs>
Hazırlandıktan sonra. Hazırlandıktan sonra. Benim arkadaşım her haliyle güzel.
Ay, teşekkür ederim.
Şu an şey yapıyor kendine. Hiç de öyle değil. Ne oluyor, halay var. Evet, markete uğradık. Bir şeyler aldık. Şimdi kahvaltı yapacağız. Arkadaşım doyuracak. Bu ne ya, ne oluyor?
Galiba cidden düğün var.
Düğün var.
Hayır, burası Perbağ.
Ha, Perbağ'da yolda kaldık.
Evet.
Neden?
Eniştemiz bizi kapının önünden almadı diye.
Alacaktı, almadı.
Almadı. <laughs>
Heh. Yani bu bir isyandı.
Bu kadar. Bu yağmurda bu babetleri giydim.
Yani. Heh. Heh. Yani olacak iş mi? Biz burada araba geliyor diye giyindik, kuşandık. Şıkılık da biz. <laughs> Neyse.
Bu kılıkta biz.
Neyse.
Bu kılıkta Yüzüne güleceğiz çocuğun. <laughs>
Şey önemli değil, önemli değil.
Önemli değil diyeceğiz arabaya binince.
Yok sorun değil. Olabilir böyle şeyler. Ama asla öyle bir şey yok. Bu vlogu izlerseniz işte bir iki gerçek duygu ve düşüncelerimiz bunlar.
<laughs> Bu videodadır.
Bu videodadır. Şimdi biz Zeynep'leri bekliyoruz. Gelin ve damatı yani. Onlar bizi alacak. Nereye gideceğiz? Büyükçekmece'ye gideceğiz.
Evet, oradan gelinin evine gideceğiz ve
Oradan gelin evine gideceğiz. Saati göster.
gelin arıyor.
Gelin arıyor.
<laughs> Lastiği görelim de sohbet
Kapatıyoruz. Bye. Evet.
Burayı çek, kralı çek, düşmanı çek, çek, dostunu çek, çek.
Çek. Çek. Çek.
Görünce hepsini dertlere çek. Oradan çek, buradan çek, var mı güzel bizden tek? Çekme, çekme.
Çekme.
Veriyorum düşmanlara göre poz. Çıktım meydana oldular toz. Ne dostluk kaldı ne
Çat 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 çat. Pat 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 pat. Elimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Neyine güven evladım, gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, yalancı bildin beni havalandırdın. Arkadaşlar biz gelin evine geldik. Çok heyecanlı. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Gelin hanım süsleniyor. Biz de onun limonatasını yapıyoruz. Hüsnü teyze gel.
<laughs> Gelinin annesi.
Annesi daha hazırlanamadı. Daha hazırlanmadı. Biz Zeynep'imizin limonatasını yapıyoruz. Tabii ki eşsiz tariflerimden bir tanesi. Sonra da damat tarafı gelecek. Az sonra. Merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Evet, Zeynep hakkında ne düşünüyorsunuz bu mutlu gününde?
Zeynep canım arkadaşım, çok mutlu ol. Seni çok seviyoruz.
Evet.
Seni seviyoruz.
Seviyoruz. Evet, sevecek.
İnşallah hemen çocuğun olur.
<laughs>
Teyze olmak istiyoruz.
Derken. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Ne zaman gelecekler ya? Saatimiz geç kaldı.
Enişte bey, bekliyoruz.
Abi heyecanlı mısın abi?
Çok çok heyecanlıyım. Yani kardeşim bu mutlu gününde. <laughs> Şurada yapsana konuşma. Şey yapacağım.
Eline de kadeh alıyormuş. <laughs> Çın çın çın.
Heyecanlı mısın Zeynep? <laughs> Sakin ol.
Şişirme.
Efendim amca. Tuz, zehir, zembere.
Ama çok sıcaktı.
Tekte.
O moladan geldi. Moladan geldi.
Zeynep salı günü izler. Salı günü yayında.
Kız salı günü çok hızlı oldu.
Beğendin mi? Annenin eline sağlık. Çok güzel kız, ben yaptım.
Çok güzel kız ben yaptım. Ruj muj hiçbir şey kalmamış.
Benim yollardan
Annem.
Kaymasın sarıları. Makyajımız güzel oldu yalnız. Highlighter'ımız hala duruyor.
Evet.
Nur kaçıncı senemiz?
2019. 2020'den beri arkadaşız zaten.
Evet. 20, 21, 22, 23, 24.
25.
Oha. 5 mi? Yanlış mı saydım?
5 oldu. Sen üniversiteye kaç girişlisin?
21 girişliyim.
Tamam, o zaman 4 senedir arkadaşız.
Ya 4 seneye devirdim.
4 seneye devirmişiz işte.
Daha gelecek. Devam gelecek.
<laughs> 5, 6, 7, 8.
Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Aynen. Çünkü biz çok kahve içtik Kötekli'de. İşte 40 yıl hatırı böyle devam ediyor.
Evet, senin kahven olmasa da içtik işte kahveleri.
Öyle demiyoruz. Öyle demiyoruz. Teknik bir sebepten dolayı oldu. Yani benim yeteneksizliğimden dolayı değil.
Aynen. Kesinlikle öyle. Şu an herkes maça bakıyor aslında ama herkes bize bakıyor. Artık kapatma vakti geldi.
Biz gözler önündeyiz Nurcuğum, her zaman.
Hoşçakalın.
Bye.
Bye.
Şimdi Zeynep'lerden ayrıldım artık. Çünkü eve dönüyorum. Ama ilk önce Ece'yi göreceğim. Ece ile buluşacağız şimdi. Ünalan'dayım. Oradan metroya bineceğim. Kartal'a geçeceğiz. Ece Hanım'la buluşacağız. Onu çok özledim. Sarı papatyam. Dün çekemedim çünkü yani akşam biraz çektim. Akşam güzeldi. Bayağı eğlendik. Zeynepciğim nişanlandı. Bu şekilde şimdi metroya doğru yürüyoruz. Ece'nin yanında görüşürüz. Bye. Şimdi Kartal'a geldik. Ece ile buluşacağız. Beni bekliyor. Bu sefer çok gezemedim. Çünkü bir günlüğüne geldim yani. Ama bir dahaki gelişimde bol gezmeli yapacağız.
Merhaba Ta.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet.
Ha, merhabalar.
<laughs>
YouTube. Hi YouTube.
Ne düşünüyorsun? Kamera karşısındasın.
İnanılmaz. Şu an kendimi çok şey hissediyorum.
Ne?
Heyecanlı.
Heyecanlı ve bir açıklama bulamıyorum maalesef.
Dili tutuldu heyecandan.
Ne söyledin? Sen Türk kahvesi mi söyledin?
Türk kahvesi.
Tatlı.
Özel yapım.
Evet.
Neresiydi burasının adı?
Kumray.
O ne şimdi?
Merhaba de. Ececiğim.
Orta mı olur?
Evet, çok güzel bir tatlı. Neymiş bu? Neydi, fındık rüyası mıymış?
Fikrim yok.
Neydi senin tatlının adı?
Kuplika.
Ne?
Kuplika.
Kuplika mı?
Kuplika. Muz rüyası.
Muz rüyası. Ay, çok güzel görünüyor.
Bunu sen
Teşekkürler. Biz de sıcak çikolata söyledik.
Şurada armut var lan.
Abi armut var mı bilmiyorum da bu ne? Bunun bu da çikolata.
Nasıl, güzel mi?
Bu da çikolata.
Ne yedin sen ya 2 dakikada? Damat kahvesi.
Armutlu su.
Bu ne?
Yedin mi armut?
Çikolata mı bu?
Sametciğim, Allah mutlusunu nasip etsin.
Amin, amin, amin.
Olarak böyle istiyorum ben. Pilatı, şarabı, pilat, şarap, kahve ve armutlu su.
Çikolata.
Yani en önemlisi armutlu su. Olmazsa olmaz. Ben bilmem. Armutlu su en önemlisi.
<laughs> Beğendin mi çikolatayı?
İnanılmaz iyi.
Öv bakayım birazcık.
Çok güzel.
Reklam yazacağım artık.
Çikolata erkeği.
<laughs> Buranın adı neydi ya?
Çikolata rüyası.
Çikolata dünyası. Hayır rüyası.
Rüyası.
Tuzla'da çikolata rüyasına gelin.
Reklam.
Samet'le
Reklam.
Zorunlu.
latte yapıyoruz.
Zorunlu reklam.
Manzaramız şöyle. Güzel bir yer. Tavsiye ediyoruz gençler, gelin. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel çıkıyorsunuz.
Evet.
Poz verin bakayım.
Mükemmel.
Bir dakika. Ha, evet.
Video çekiyorum. Bekle, fotoğraf çek, fotoğraf.
Çektim çektim. Bir beğendiniz mi tatlıyı?
Bir daha poz verin.
Mükemmel.
Samet çok mutlu ya. <laughs> Oh, afiyet olsun gençler.
Samet götürüyor.
Sen Türk kahvesi içmeye devam et. Sunumu da hemen yedi. İstanbul günlükleri bitti. 2 günde olsa çok eğlendim. Aşırı güzel geçti. Biraz hava kötüydü ama sonra düzeldi. Şimdi gidiyoruz. Üzgünüm. Yine geleceğiz. Diğer vlogda görüşürüz. Bye. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
나를 포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까.